Turuncu ve siyah.
Ah çocuklar, ikram edecek bir şey kalmadı. Cadılar Bayramı'nın bu yönünü hiç sevmiyorum. Güzelim şekerler benim yerime hiç tanımadığım çocuklara veriliyor. Bu şekerleri bitiriyorlar.
Şeker mi şaka mı?
Hı. Sana bir tane, sana da bir tane ve sana bir tane. Bana bir tane, bana bir tane ve bana bir tane. Hmm, <laughs> nane şekeri.
Şekerleri bitirmedin değil mi Garfield? Birazını çocuklara bırak. Hey! Kase boşalmış. Şekerler bitmiş.
Ah, kim yemiş olabilir ki acaba? Hı? Hı.
Ben gidip şeker alayım bari.
Hı. Önce yemek. Ondan sonra gidip şeker alabilirsin.
Olamaz. Çocuklar geldi. Garfield, kapıya bak.
Şeker mi şaka mı?
Seç bakalım.
Üzgünüm, şekerimiz bitti. Seneye gelin çocuklar.
Garfield, kapıyı aç ve onlara ihtiyacımız olmayan bir şey ver.
Alın işte hediyeniz.
Garfield, Odie'yi veremezsin. Elimizdeki tek şeker geçen Cadılar Bayramı'nda yemediğim bonbon şekerleri. Onlara sakın dokunma.
Hey, korkma. Benim de yemeyeceğim bazı şeyler var. Mesela bayat bir bonbon. Aa, bu gece bedava şeker gecesi. Tek gereken bir kostüm. Bir düşünelim. Ha, o de. Sence ne kılığına gireyim? Şişman kedi dışında bir şey ha peki. Korkunç kostüm çok şeker demek. Bakalım gerçekten korkunç bir kostüm bulabilecek miyim?
Şimdi size insanların akın akın ziyaret ettiği hayvanat bahçesinin en korkunç yaratığını göstermek istiyorum.
Hı. Korkunç mu?
Adı Catzilla. Tarih öncesinin kılıç dişli kaplanlarının soyundan geliyor. Herkes ondan çok korkuyor.
Yani ona bir sürü, bir sürü, bir sürü şeker verirler.
John boyalarını kullanabilir miyim? Burada olmadığına göre hayır diyemezsin, değil mi? John'un geçen yıl karnavalda kazandığı oyuncak deniz aygırı nerede? Hmm. İzin verir misin? Tabii ki. Sen bir oyuncaksın. Şimdi Catzilla gibi vahşi görünmeliyim. Yok, olmadı. Gerçekten acımasız görünmek için beni saldırganlaştıracak bir şeyler düşünmem gerek. Hmm, düşün, düşün.
Aa, çok üzgünüm kedicik. Pizzana daha fazla sosis koyamam. Peki kuru üzüme ne dersin?
Hayır, daha düşmanca bir şey.
Hadi Garfield, egzersiz yap. Bir ay boyunca salata dışında hiçbir şey yemeyeceksin.
Hayır, hayır, beni gerçekten saldırganlaştıracak bir şey lazım.
Merhaba Garfield. Evet benim, Normal. Sizinle birlikte yaşayacağım ve senin yatağında uyuyacağım.
İşte bu. Şimdi gelsin şekerler.
Hey, haberleri izledin mi?
Ayrılmadan önce Catzilla'ya son bir kez bakalım. Bu vahşi hayvana çok yaklaşmayın çünkü... Aa, vahşi hayvan nerede? Catzilla nerede? Oh, gitmiş. Catzilla kaçmış.
Kapıyı kilitlemeliyiz. Hayvanat bahçesine çok yakınız.
Fıstıklı şeker, fıstıklı şeker, fıstıklı, fıstıklı.
Ah korkunç. Kaplan kaçmış. Ah, çocukları bulup hemen eve çağırmalıyım. Ah, ah, haberleri izlediniz mi?
Harika. He, fıstıklı değil.
Evet doğru. Catzilla burada, bu sokakta. Ah, lütfen yardım gönderin.
Catzilla!
Ah, hasılat çok iyi. Ama fıstıklı yok.
Evet, tabii ki onu gördüm. Catzilla'ydı. Burada, sokağımızda.
Bu insanların nesi var? Fıstıklı şekerden haberleri yok mu ne?
Catzilla'ydı, bundan eminim. Haberleri izledim. Hayvanat bahçesinden kaçtığını söylediler.
Evet, yirmi üç ev ve yirmi üç kase şeker. Evet, fıstıklı şeker sayısı sıfır. Belki de yirmi üç ev daha dolaşsam iyi olacak.
Onu gördüm orada.
Yeah!
Etrafı sarıldı. Kaçmaya çalışıyor, peşindeyiz.
Cidden atlıyor. Işığı üstüne tutun.
Hey, ne yaptığınızı sorabilir miyim acaba? Hı? Saklanmalıyım, saklanmalıyım.
Burada görünmüyor. Onu Sibirya'daki bir hayvanat bahçesine gönderecekler.
Bilmiyorum ama tek istediğim fıstıklı şekerdi. Eve gitmeliyim. Orada güvende olurum. Az kaldı, az kaldı.
Catzilla'nın batı yakasında görüldüğü haberini aldık. Çok tehlikeli ve herkesin dikkatli olması gerekiyor.
Bakın buradayım.
Evet, haklısın.
İmdat.
Bu Catzilla! Polis, ben John Arbuckle. Catzilla şu anda verandamda. Çabuk olun.
Aa!
Kapat çeneni Catzilla, seni götürüyoruz.
Durun yapmayın, ben kediyim. Bunu yapamazsınız. Bana bak, çek ellerini üzerimden. Kime diyorum? Aa!
Tamamdır, onu hayvanat bahçesine götürüyoruz.
Şaka yapıyorsunuz baylar. Ben Catzilla değilim. Ben burada yaşıyorum. İşte. Aa, Catzilla orada. Bakın orada. Bizim eve giriyor.
Ah, ucuz atlattık. Catzilla'nın bize neler yapabileceğini düşünsene.
Bırakın beni. Avukatımı istiyorum. Murray isimli avukatı istiyorum. Ben Catzilla değilim. O evimde ve lazanyalarımı pişiren adamla köpeği parçalamak üzere. Buradan çıkmalıyım. Üstü açık. Belki tırmanabilirim. Yapabilirim. Yapabilirim. Yapamam. Parmaklıkları aşabilirim. Pes ediyorum. Tamam, ben süper kahraman değilim. Vücut geliştirmiyorum. Güçsüz, formda olmayan bir kediyim. Hı? Hı, güçsüz, formda olmayan bir kediyim. Hey, ben buraya ait değilim. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ee, imdat.
Sen buraya ait değilsin. Sen Catzilla değilsin. Sen güçsüz bir kedisin o kadar.
Evet, öyleyim.
Catzilla nerede?
Nerede olduğunu biliyorum. Odie ile John'a şaka mı şeker mi deyip sonra ziyafet çekmeden eve gitmeliyim.
Meyve ister misin Odie? Ha, çok acıkmışsın. Biraz daha getireyim. Lamba anahtarı nerede? Lamba anahtarı neden bu kadar tüylü? Ha? Aa! Aa! Godzilla!
John, Odie, Godzilla burada. Ah. Oh, görmüşsünüz. Ah! Ah, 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 oh, oh, ah, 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 oh, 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 ah. Ona yiyecek bir şeyler verelim. Mesela John'un arabasını. Hah. Ha, durun, buldum. Çabuk hadi. Hadi hemen şeker kağıtlarını aç hadi. Al, şeker mi? Şaka mı? Çiğnemekte zorlanıyor musun dostum? Bir süre kimseyi ısıramayacağından eminim.
Orada bu Catzilla. Dikkatli olun beyler.
Onu almanıza çok sevindim.
Bizde. Aa, yemek saati gelmiş bile.
Oh, benim yemek saatim yok. Ben hep açım.
Catzilla'nın iştahı yerinde ama. Her öğün yirmi biftek, on kutu somon, iki sığır rosto, bir düzine lazanya ve tatlı yiyor. Size tuhaf gelebilir ama en sevdiği şey fıstıklı şeker.
Hı hı, harika. Fıstıklı şeker ha? Oh, oh, ne bekliyorsun? Yemek zamanı. Acaba sana eşlik edebilir miyim?